Hani diyorsun ya hep, neyin var? Anlatsam anlarmısın beni? Neden durgunum, niye suskunum? Bu hallerimi neye ya da kime borçluyum? Neden yalnızlığı mesken tutmuş yüreğim? Dile getirsem hissedermisin acılarımı? Anlatsam anlarmısın beni? Niye bu kadar yorulmuşum? Bu dünyada neden kaybolmuşum? Ümitsizliğe bu denli neden sarılmışım? Ben hangi fırtınanın eseri bu derde savrulmuşum? Acılarımı toplayıp avuçlarına kum taneleri gibi usulca bıraksam ya da gözlerimi doldursam şu dertli dalgalar gibi, çektiğim ızdırabı anlar mısın? Anlatsam anlarmısın beni? Başımı omzuna koyup yüreğimi akıtsam gözlerimden, insafına sığınsam, saatlerce hiç sızlamayan o kalbine ya da bir yabancı gibi anlatsam sana, yıllardır içimde senin için kopan fırtınaları, bunca sene anlayamadığını, bugün, bugün anlatsam sana, anlar mısın? Anlayamazsın. Anlayamazsın.